İsmim Gökhan, soyadım Sürül. Hemşirelik yapıyorum Ordu şehrinde. 30 yaşındayım. 4 yıl önce de kalp yetmezliği tanısı kondu. 4 yıldır bu hastalıkla yaşıyordum. Hastalık öncesi normal bir yaşamım vardı. Öğrendikten sonra da birkaç yıl normal seyretti ama tabii ilerledi süreç. Yani daha kötüye gitti. Kötüye gittikten sonra mide bulantıları, işte yol yürüyememe, nefes darlığı, şiddetli nefes darlıkları, mide bulantıları hani hayatımı etkiler hale geldi. Ondan sonra bu hastaneye geldim, Koşuyolu Kalp Damar Hastanesi'ne. Heyete aldılar beni, nakil düşündüler, nakil olabilir diye. Heyete aldılar, cihaz, kalp destek cihazı ve kalp nakli düşündüler. Durumum daha kötüye gitti. Hastanede yattığım süreçte kalp nakli çıktı. Bir kalp bulunduğunu söylediler. Ondan sonra kalp nakli oldum. Ameliyattan sonra zaten bir yoğun bakım süreci oldu bir iki gün. Ondan sonra servise çıktım. Serviste yani durumum bir anda düzelmiş gibi oldu. Yani her şey normale döndü. Şikayetlerim geçmişti. Mide bulantım hiç yoktu. Nefesim biraz daha düzelmişti. Tabii ameliyattan sonra ameliyat yaralarının bir acıması, bir hareket kısıtlaması oldu. Bir 10 günlük bir servis sürecim oldu. Orada fizik tedaviyle beraber yürüyüşlerim, yani hemşireler destek oldular. Yavaş yavaş hani efor kapasitem artmaya başladı. Sonra taburcu oldum. Tabii efor kapasitem eskisinden çok çok daha iyiydi. Yürüyemediğim herhangi bir yolu ya da merdiveni yürür hale geldim. Aktivitelerim yavaş yavaş daha hani normale dönecek birkaç ay sonra. Ameliyat olalı daha henüz 20 günlük bir süre oldu. Şu an çok daha iyiyim. Kendimi daha iyi hissediyorum. Nefesim daha iyi. Aktivitelerim, dışarı çıkmalarım, yürüyüşüm, merdiven çıkmalarım hepsi daha iyi. Yani normal hayatıma yavaş yavaş dönüyorum şu anda. Organ bağışı sayesinde böyle yol yürüyemezken, merdiven çıkamazken şu anki hani normal bir efor kapasitesine ulaştım. O yüzden organ bağışı hayat kurtarır. Kesinlikle organlarınızı bağışlamanız gerekir bence.
Ben Doktor Mustafa Mert Özgür, Koşuyolu Hastanesi'nde kalp damar cerrahisi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Kalp nakli ekibinde çalışmaktayım aynı zamanda. Burada kalp yetmezliği hastalarına kalp nakli ve yapay kalp dediğimiz kalbi destekleyici yapay kalp cihazını takmaktayız. Ve kalp yetmezliği hastalarının diğer tedavilerini de üstlenmekteyiz. Gökhan da yaklaşık, kendisi de bir sağlık çalışanı, yaklaşık 4 yıl önce kalp yetmezliği tanısı konduktan sonra takibimize girdi. Ve zaman içinde bu hastalığın bulgularından ciddi nefes darlığı, ödem gibi şikayetlerle zaman zaman tedavileri kliniğimizce düzenlendi ve en nihayetinde Bu yıl şikayetlerin ilerlemesi üzerine kendisine aslında normalde biz yapay kalp ameliyatı yapmayı planlıyorduk. Ve kendisi önceden bu ameliyatı olmak istemedi. Kendi memleketinde tedavilerini sürdürmek istedi. Ancak şikayetlerinin belirginleşmesi üzerine acil olarak kliniğimize sevk edildi ve biz tam kendisine bu ameliyatı yapmayı planlamaktayken yapay kalp ameliyatını organ bağışı ile birlikte bir kalp çıktı ve kalp nakli yaptık. Kalp nakli sonrası tabii bu çok yoğun ve meşakkatli bir süreç. Bir kısa bir süre bir yoğun bakım süreci ve sonrasında servisimizde tedavileri yapıldı, rehabilitasyon süreci ve şimdi Gökhan yeni kalbiyle, normal fonksiyonlu kalbiyle hayatına sağlıklı bir şekilde devam etmekte. Onu böyle görünce biz de çok mutlu olmaktayız. Aslında şöyle, ameliyat süreci organ bağışının başlamasıyla birlikte aslında biz kendimizi ameliyata sürecini başlatıyoruz. Ondan sonra tabii bazen ilimizde bazen il dışında bağışçı oluyor. O organın gelme sürecine bağlı olarak buradaki ameliyatımızın planlaması, organın gelme süreci bu zaman zaman 8-10 saatlere, 12-16 saatlere kadar sürebiliyor. Ameliyat sonrası dediğim gibi hastanın uyanması ve solunum cihazından ayrılmasıyla birlikte kısa bir rehabilitasyon süreci ve yeni ilaçlarının düzenlenme süreci oluyor. Ondan sonra da yaklaşık bir iki haftalık bir servisimizde takip süreci oluyor ve daha sonrasında taburcu ediyoruz hastalarımızı. Öncelikle şunu söyleyeyim, kalp sağlığı gerçekten de hayatımızın devamı için, sağlıklı bir yaşam için çok önemli. Gökhan genç yaşında bu kalp yetmezliği hastalığına yakalandı ve ona kalp nakli yaptık. Organ bağışı çok önemli. Ülkemizde organ bağışı yetersiz ve Gökhan şanslı biriydi. Evet, bu hastalığa istemediği bir şekilde yakalandı. Şanslıydı, ona kalp nakli yaptık ve sağlığına kavuşturduk. Burada iki önemli şey var. Birincisi, sağlığımıza dikkat edeceğiz. Düzenli olarak kontrollerimize gideceğiz. Özellikle 40-45 yaşından sonra risklerimiz ciddi derece artıyor. Düzenli olarak kontrole gideceğiz. Ve ikinci noktada hasta olanlar için organ bağışını düşüneceğiz. Dediğim gibi Gökhan gibi her zaman hastalarımız şanslı olamayabiliyor ve bu hakkını yitiriyorlar. Şimdi Gökhan'ı görenler umarım daha bilinçli bir şekilde organ bağışına destek olurlar.